Evet, on iki yıldır iki bin on bir yılından itibaren özellikle Orta Doğu coğrafyasında yaşanan bu sorunlarla ilgili çok yakinen meselelerle ilgilenen ben ve birçok arkadaşlarımız var. O günden itibaren biz günübirlik, mevsimlik, zamana uygun cümle kullanan bir siyasetçi olmadığımı herkes çok iyi biliyor. iki bin on bir yılında, iki bin on iki, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı istisnasız bütün bu yıllardaki çalışmalarda bulunmuş bir siyasetçi. O gün ne söylemişsem bugün de aynı cümleleri kullanıyorum. Sakın ha, mensubu olduğunuz siyasi partilerin liderleri ya da onların mensupları günü gibi günübirlik cümle değiştiren insanlar değiliz. Bu insanı bir mesele de değil. iki bin on dört yılında Urfa'da yapmış olduğum açıklama bugünkü fotoğrafların tamamını gösteriyor. Aman ha, yapmayın. Bu ülkede çok ciddi sorun yaratırsınız. Lübnan örneğini vermiştim. Bir dönemler Lübnan neydi, ne hale geldi? Ama elbette eleştirilere açığız. Sadece çocuklarımız cümlesine bile tahammül edemeyip saldıranları gerçekten şaşkınlıkla izledim. Elbette eleştiri açığız. Biz eleştiri, öz eleştiri mekanizmalarında geçen insanlarız. Ama benim bir tek ricam var. Kendimi ifade etmeyeceğim. Sadece arama motorunda dün iki bin on bir yılla iki bin yirmi iki yıl arasında ne demiş, hangi çalışmalar yapmış? Söyleme sahiptir. Bu konuyla ilgili sahada çalışma yapmış. Çok ciddi raporlar hazırlamış. Tek kişi olduğumu da çok açık ve ifade edebilirim. Bu meselelerin reye tahvil edilmeyecek kadar önemli olduğunu altını çizerek bitirmek istiyorum. Kamuoyunun takdirini sunuyorum.
Artık tost, tost bile yiyemiyoruz tost.
Niye?
Tost yirmi beş lira olur mu?
Bir toz kaç para?
yirmi beş lira. Boş tost çıkardı, boş. Hani kuru ekmeği basıyor makineye.
Boş.
Boş tost.
O ne demek ya?
Hiçbir şey koymuyor, ekmeği basıyor.
Ciddi mi diyorsun?
Boş tost on lira. Ekmeği böyle kuru ekmeği makineye basıyor. Elektrik harcanıyor, elektrik de yüksek ya. Ekmek parası artı elektrik parası on lira. Eğer bizi seviyorsa hani devamlı müşterisiyiz ya, bize bazen salça malça sürüyor. Kimse inanmıyor buna, değil mi?
Nasıl oluyor peynirsiz tost?
Abi artık hayat öyle bir şey olmuş ki gerçekten Gürsel abi, yani biz böyle bir şey abi görmedik abi.
Bir kilo kaşar yüz lira olur mu?
Bu da alışımız yani ha.
Vay vay.
En uygunu.
Alışı yani ha bak alışı yani. Olmazsa
Markette yüz altmış lira, yine yüzü ucuz buluyorsun.
En
toptan alışımız o. Yani toptan alışı abi şu an yüz lira olmuş.
Yani tosta diyor ki salça sürün, salçayla beraber.
Evet, on lira.
Vay anasını.
Ne yapsın? Millet yemiyor.
Yaşın kırk iki abi. Biz kesinlikle abi var ya, biz böyle bir durum görmedik abi.
Bunlar hayatın gerçekleri yani.
Ya bu tost işi gerçekten Of of. Yani hayaldi gerçek oldu, neler görüyoruz ya. Hani eskide tost isterdiniz. En pratik, en ucuz bir temel gıda maddesi. Şimdi insanlar geliyor, tost yiyecek, karnını doyuracak. Onu peynirsiz istiyor. Çünkü peynirli yirmi beş lira olunca öbürü on iki buçuk lira, onu yemek zorunda kalıyor. Türkiye'ye getirdiğiniz manzara bu kardeşim. Selamun aleyküm ustadım. Kolay gelsin baba, nasıl? Otur otur otur. Hiç çıkarma şey ya sen emekçi abi. Baba sen işini anlat şimdi bize. Ne ediyorsun?
Kaynak.
Kaynak.
Her türlü gazaltı, argon, oksijen.
İşler nasıl?
En büyük yaşadığımız sorun yani herkesin yaşadığı sorun. Şu malzemeyi bugün gidiyorsun yirmi liraya alıyorsun. İki gün sonra gidiyorsun yirmi iki lira diyorlar. İki gün sonra gidiyorsun tekrar yirmi beş lira oldu diyorlar. Kullandığımız tüp. Türkiye'nin tek hakimi Habaş. İstediği kadar rakam oynatıyor.
İnsafına kalmış yani.
Ha, yüz altmış liraya aldığımız tüp bir yıl önce yüz altmış liraya aldığımız tüp şu an altı yüz elli lira.
Bir daha söyleyeyim. Bir yıl önce yüz altmış lira olan tüp şu anda altı yüz, altı yüz elli lira.
elli lira. Kullandığımız her tür malzeme, misal gümüş kaynağı kullanıyoruz. Geçen yıl bin yedi yüze bin sekiz yüze alıyorduk, şu an beş üç yüz.
Vay vay vay.
Yani şimdi geriden tepeden bakmak kolay da bilmiyorsun.
Yarın da kaça alacağını da bilmiyorsun.
Ramazan'da yaşadığım olay. Profil gittik seksen dört liradan aldık. üç gün sonra yetmedi, iki tane eksik kaldı. üç gün sonraya pazartesi aldık, perşembe günü. Profil yüz otuz lira oldu dediler.
Sayın Başkanım şuna emin ol. İnşallah yeni bir iktidar değişiminde küçük esnaf ne demektir biliyor musun? Küçük esnafın devlete hiçbir maliyeti yok. Bolca vergi ödeyen bir esnaf. Hiçbir maliyeti de yok.
Küçük esnaf ve çiftçi ağacın bir kökünü düşün. Kök odur.
Kesinlikle köktür.
Kök beslemediği zaman meyve çıkmaz.
Devletin de verginin de kökü odur. Allah kolaylık versin.